Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ بِاللّٰهِ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا أُولَٰئِكَ الَّذِينَ يَعْلَمُ اللّٰهُ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَعِظْهُمْ وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنْفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala faturadan bahsediyor. Çok iyi tanıdığımız faturalarımız. İşte bir ay boyu kullanıyoruz telefonu, sonunda faturası geliyor, ödüyoruz. Bir ay kullanıyoruz suyu, elektriği, gazı, sonra faturası geliyor, ödüyoruz. Rabbimiz işte yapıp ettiklerinden dolayı faturayı önlerine koyup hesap sorunca diyor, فَكَيْفَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ اَيْدِيهِمْ. Yapıp ettiklerinin ceremesi olarak, geri dönüşü olarak, cezası olarak diyor, onlara bir musibet isabet edince demek ki yaptıklarımızın bir karşılığı var. Sadece bu karşılık ahirette değil aziz müminler. Çünkü bu olay dünyada olmuş. ثُمَّ جَاءُوكَ diyor Allahu Teala. Sonra sana gelirler de يَحْلِفُونَ بِاللّٰهِ, Allah adına yemin ederler. İn eradna illa ihsanen ve tevfika. Biz sadece iyilik istedik. Bakın günah işlemişler, kötülük yapmışlar ama gelip Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yemin etmişler. Niyetimiz kötü değildi. Biz iyi niyetliydik. İyi niyetle yaptık bunu. Kötülük istemedik. Demek ki aziz müminler, kötülüğü yani günahı iyi niyetle de işlesek onu sevaba dönüştüremiyoruz. Ya benim niyetim iyiydi yani, ben halis bir niyetle, ben hatta ve hatta bundan sevap da umuyordum böyle yaptığımda diye düşündüğümüz olaylar olur. Nasıl ki şimdi önümüz yılbaşı. Ne yapacak millet? Çatır çatır kumar oynayacak değil mi? Piyango bileti alacak. Ama insanların içlerindeki o niyetlerini bir bilsek, kimisi halasının oğluna, kimisi dayısının oğluna düğün yapıverecek, mahallesindeki bir fakire işte elbise alacak, ayakkabı alacak bir şeyler, hele bir çıksın.
Cami yaptıracak.
Cami yaptıracak, Kur'an kursu yaptıracak. Yani neler neler geçirir insan içinden, hele bir çıksın diye.
İşte aziz müminler, niyetler bir günahı mazur göstermeye yetmez. Ben iyi niyetle yaptım ya Rabbi. Niyetim kötü değildi. Allahu Teala buyuruyor ki hesap ödenir, fatura gelir. Başınız ağrır diyor Allahu Teala. Başınız ağrır. Çünkü adalet bunu gerektirir ki diyor ben çoğunu da affediyorum zaten diyor. Yapıp ettiklerimizin tamamı eğer bize aziz müminler ceza olarak dönse hatalarımız, yeryüzünde diyor kimse kalmaz ki. Ben pek çoğunu zaten affediyorum. Ama diyor birazını da tattırıyorum ki cezasını aklınız başınıza gelsin diye Allahü Teala bize yaptığımız hataların bazısını ne yapıyormuş? Fatura olarak gönderiyormuş. Kulum şunu bir öde. Ben 9 tanesini affettim, bağışladım da şu bir tanesini bir öde. Bunu da sen öde diyormuş. İşte aziz müminler, şimdi de Rabbimiz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun yolunda olanlara hitaben şöyle buyuruyor. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ يَعْلَمُ اللّٰهُ مَا ف۪ي قُلُوبِهِمْ. Onlar var ya onlar diyor Allahu Teala, yani batıla gidenler. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kafasını uçurduğu vardı ya, batıldan medet umanlar. Bakın aziz müminler, hayat tarzı olarak da biz İslam'ı terk edip batılda hayat arıyoruz. Bakınız, biz Müslümanlar İslam'ın o tertemiz, nezih, güzel hayat modelini, medeniyetini bırakıp batılın çirkini, çamurunu, edepsizliğini, ahlaksızlığını alıp alıp başımıza tac ediyoruz. İşte bu da faturasını ödememiz gereken hatalarımızdan birisidir. Bunun faturası da gelecek. Ha dünyada gelmezse ahirette mutlaka gelecek. Allahu Teala ben onların kalplerini biliyorum diyor. Burada şu var aziz müminler. Yani Resulüm, onlar gelip sana işte 40 takla atıyorlar. İyi niyetliydik. Kötü niyetimiz yoktu. Biz hayır murad ettik diye söz söyleseler de Allah onların kalplerindeki asıl niyetlerini biliyor diyor. Demek ki aziz müminler, o söyledikleri de ne değilmiş? Doğru değilmiş. O söyledikleri de kalplerindeki o kötülüğü örtmekmiş. Fark edilmesinler, ortaya çıkmasınlar, belli olmasın diye.
Ve Yüce Allah şöyle devam ediyor. فَاَعْرِضْ عَنْهُمْ. Onlardan uzak dur. Onlardan yüz çevir. Onlarla sırdaş olma. Onlarla yoldaş olma. Hani üzüm üzüme derler ya aziz müminler. Üzüm üzüme baka baka kararır. Eğer onlarla yakın arkadaş olur, onlarla kol kola girer, onlarla dost olur, dünür olur. Ne bileyim beraber bir araya gelir ticaret yaparsanız, iş ortaklığı yaparsanız, gün gelir diyor onların kalplerindeki o karalık, onların niyetlerindeki o kötülük size de sirayet eder. Sizi de yavaş yavaş değiştirir, kendilerine benzetirler. Ama Allahü Teala burada bitirmiyor ayeti. وَعِظْهُمْ buyuruyor. Onlara vaaz et. Bu ne demek aziz müminler? Hem uzak duracağız hem vaaz edeceğiz. Ya da bizi onların yerine koyalım. Hem bizden uzak duracak gerçek müminler hem de bize vaaz edecekler. Nasıl olacak bu? Uzaktan mı vaaz edecekler? Bu şu demektir aziz müminler. Şimdi uzak durmaya çalışılır ama hayat yine getirir, bir masaya oturtur. Olur mu? Olur. Yani hayat bu. Arabada yan yana koltuğa denk gelmişsindir tanıdığın birisiyle. 2 saat, 3 saat, 5 saat yan yana gidecek o yolu. Eğer diyor onlarla karşılaşırsan, kapı bir komşun, ya çıkarken karşılaşacaksın ya girerken. Ya düğünde ya bayramda ya cenazede mutlaka ne olacak? Bir birleşme olacak, beraberlik olacak. O senden haz etmez, sen de ondan haz etmezsin. Mecbur olmazsa zaten bir araya gelmezsin ama hayat mecburen de bir araya getirdiği günler olur. O zaman diyor Allah-u Teala vaaz et. O zaman onlara bir şeyler söyle. Ama ne söyleyelim onu da söylüyor Rabbimiz. وَقُلْ لَهُمْ ف۪ي أَنْفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا. Beliğ bir şekilde, etkili bir şekilde onların havalarından söyle. Onların anlayacakları dilden söyle. Yani başka başka şeyler anlatma. Yani adam mesela içki müptelası. Ona başka bir şey anlatma diyor. Başka bir şeyden bahsetme. Hani öğün savuşturmak maksadıyla olmasın diyor. Onun derdine çare olacak söz söyle. Onun derdi neyse o derdine derman olacak merhem sür yarasına. Yoksa onun başı ağrıyor, sen ayaktan bahsetme.
Fi enfusihim bu demektir aziz müminler. Onların ihtiyacı olan şeyleri söyle. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ. Biz hiçbir peygamberi göndermedik diyor Allahü Teala. Bu cümlenin arkasından mutlaka illa gelir. Ancak der Rabbimiz. Cümleyi tersine çevirir. Buradaki bu olumsuz giriş dikkat çekmek içindir. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ. Hiçbir peygamberi göndermedik biz. Burada şu demektir aziz müminler bu. Süs olsun diye peygamber göndermedik. Laf olsun diye peygamber göndermedik. İş olsun diye peygamber göndermedik demektir bu. İlla dediği zaman işte bu cümle gelir. Yani dikkat edin. Bu cümleyi normal bir cümle olarak da söyleyebilirdi Rabbimiz. O zaman işte bu uyandırma faslı olmazdı. Normal bir cümle kurardı. Biraz sonra Rabbimizin zikredeceğini, ama o zaman vurgu bu kadar etkili olmazdı. İlla liyuta'a biiznillah. Niçin göndermiş Allahü Teala aziz müminler bütün peygamberler? İtaat edilsin diye. İlla liyuta'a biiznillah. Allah'ın izniyle itaat edilsin diye. İzinden gidilmeyen peygamber bizim değildir aziz müminler. Biz bizim desek de takip edilmeyen, sünneti yaşatılmayan, itaat edilmeyen, tabi olunmayan peygamber o kimsenin peygamberi değildir. Çünkü ayet bize diyor ki öyle <clears throat> laf olsun diye benim peygamberim Muhammed Aleyhisselam. Canlar sana feda ya Resulallah. Atalarımız ne güzel söylemiş değil mi? Lafla peynir gemisi yürümez diye. Kolay dile söylemesi. Canımız sana feda olsun ya Resulallah. Ne canı ya? Senden canın istediği yok. Gerekirse onu da vereceksin de. Ama senden hayat istiyor. Hayatı onun çizdiği dairede yaşamanı istiyor. Sen ona gelemiyorsun. Canın feda diyorsun. Onu yapmayan onu yapar mı? Hayatını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın istediği şekilde tanzim etmeyen bir insan canını verir mi? Mümkün mü? Küçük şeyleri sakınan bir insan büyük şeyi mümkün mü versin?
وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Eğer kendilerine zulmettiklerinde, hata ettiklerinde, günah işlediklerinde gelselerdi, فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ yapsalardı, Allah'tan özür dileselerdi, Ya Rabbi hata ettik, hata ettim deselerdi, Ya Resulallah ben bir günah işledim deselerdi, sen de onlar için yine bağışlanma dileseydin, وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ, böyle yapsalardı, لَوَجَدُوا اللّٰهَ, Allah'ı bulurlardı. Tevvâben Rahîmâ. Tevbeleri kabul eden, merhamet eden olarak bulurlardı. Bakın aziz müminler. Allah'ı bırakmışlar, Resulullah'ı bırakmışlar, gitmişler Ka'b bin Eşref denen kafire, ondan medet ummuşlar. Allahu Teala hala yaptıkları bu hatayı gelip özür dileyerek kabul etselerdi, bağışlardım buyuruyor. İnanın aziz müminler, Allahu Teala bizim cennete gitmemizi bizden daha çok istiyor. Bizim kazanmamızı bizden daha çok istiyor. Kaybetmeyelim diye, cehenneme gitmeyelim diye inanın bizden daha çok gayret edip çalışıyor. Ama biz, yani insanoğlu, yanacağım da yanacağım diye diretiyoruz. Ne yaparsan yap ya Rabbi, elinden kurtulacağım, kaçacağım. Sen beni her köşe bucakta tutmaya çalışsan da, gel kulum gitme desen de gideceğim, yanacağım diyerek ısrar ediyoruz. 40 tane günah işledik, 40 bin tane günah işledik. Kulum gel diyor, gel affedeceğim. Gelmem diyoruz, yanacağım ben. İnanın bu kadar ısrarlı gayret ediyor insanoğlu cehennem için. Çünkü bu ayet o kadar merhamet içeren, o kadar affın dairesini geniş tutan bir ayet ki Allahü Teala hele bir gelseler de Allah bağışlardı onları. Günah ne kadar büyük olsa da, ama demek ki gelmiyorlar. Ka'b bin Eşref gelmedi. O tağut, o cibt gelmedi. O şekliyle gitti.
Geleceğiz inşallah. Geleceğiz.
Rabbimiz bizleri Allahü Teala'ya istiğfar ederek günahlarının bağışlanmasını dileyenlerden eylesin. Rabbim bizleri günahlarda ısrar edenlerden etmesin. Ayetimizin başında birinci ayette iyi niyetle günah işlemenin hiçbir şeyi değiştirmeyeceğini Rabbimiz haber vermişti. Biz iyi niyetliyizdir, iyi niyetle yapıyoruzdur ama yaptığımız günahsa iyi niyetimiz o günahı sevaba döndürmeyecektir. Yüce Allah onu da belirtmişti. Rabbimiz bizleri hem niyetini iyi tutan hem de yaptığını doğru yapanlardan eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.